Evet arkadaşlar, bu videomuzda Güney Cephesi'ne değineceğiz. Güney Cephesi ile ilgili olarak Antep, Urfa, Maraş ve Adana özelinde yaşanan olaylar, Güney Cephesi'nin genel karakteristik özellikleri ve İtalya ile ilişkilere değineceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, şunu unutmamanızda, e, unutmamanızda fayda var. Güney Cephesi dediğimiz zaman dört tane ilimiz ön plana çıkıyor. Bunlardan ilki e, Antep, e, sonra Maraş, Urfa ve Adana illeri. Bakınız arkadaşlar, biliyorsunuz e, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra bölge normalde İngilizler tarafından işgal edilmişti. Yani bizim bugünkü Antep, Maraş ve Urfa yöresi İngilizler tarafından işgal edilmiş. Sadece Adana ilini Fransızlar, yani Çukurova, o zamanki Kilikya bölgesini Fransızlar işgal etmişti. Fakat sonradan İngilizler Musul'un yönetiminin tek başına İngiltere'ye verilmesi koşuluyla İngilizler Fransızların Antep, Urfa ve Maraş yöresine girmesine izin verdi. Bu önemli bir bilgidir. Peki ne oldu da arkadaşlar bu el değişimi gerçekleşmiş oldu? Buna dikkat etmek gerekiyor. Burada şunu anlıyoruz biz. Demek ki her ne kadar Birinci Dünya Savaşı'ndan önce toprakların paylaşımı yapılmış olsa da ya da Mondros'tan sonra işgaller yapılsa da bu işgallerin sürdüğü dönemler içerisinde arkadaşlar çıkarlar değiştiği için dolayısıyla bu bölgeler el değiştirmiş oldu. Şimdi gelelim ikinci önemli hususa arkadaşlar. Bölge İngilizler tarafından işgal edildiği dönemde yöre halkında çok ciddi bir tepki yoktu. Ancak ne vakit ki İngilizler burayı boşaltıp yerine Fransızlar geldiği zaman bölge halkının tepkisi Fransızlara daha çok olmaya başladı. Bu durumun temel nedeni ise arkadaşlar, bakınız bu durumun temel nedeni sorularda çıkıyor. Bu durumun temel nedeni ise Fransızlar buraya geldikleri zaman e, birlikte Suriye'de bulunan Ermenileri de getirmişlerdi. Fransız askerleri içerisinde yer alan Ermeni askerler bölge halkına geçmiş dönemlerden kalma kinlerini de kusarak arkadaşlar hakaretler etmişler. Dolayısıyla bölge halkının hakarete uğraması üzerine tepki de daha fazla olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmenizde fayda var.
Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşunu burada sıkılıyor. Bakınız Hatay dört yol önemlidir. Fransız askerleri Hatay dört yolu işgal ettiği zaman burada bulunan Kara Mehmet arkadaşlar ilk kurşunu sıkarak milli mücadeleyi başlatmış oluyor. Güney cephesinde arkadaşlar düzenli ordu savaşmamıştır. Bu önemli bir bilgidir. Güney cephesinde Kuvayi Milliye Birlikleri ya da bazı kaynaklarda denildiği gibi milis güçler savaşmıştır. Sadece şunu bilmenizde fayda var. Her ne kadar bu cephede Kuvayi Milliye Birlikleri savaşmış olsa da arkadaşlar Pozantı Kongresi önemlidir. Bakınız Pozantı Kongresi Güney cephesini e, e, teşkilatlandırmak amacıyla toplanmış bir kongredir ve Mustafa Kemal'in katıldığı bir kongredir. Dolayısıyla Pozantı Kongresi'ni unutmamanız gerekiyor. Pozantı Kongresi hem Kurtuluş Savaşı'nın son kongresidir hem de Mustafa Kemal'in katıldığı son kongredir. Peki bu kongre niye toplanmıştı? Güney cephesindeki çalışmaları planlamak üzere. Bakınız bu kongreden sonra e, Kılıç Ali öncülüğünde yaklaşık dört yüz atlıdan oluşan bir e, müfreze birliği bu bölgedeki Kuvayi Milliye birliklerine destek olmak amacıyla gönderilmiş. Ama buna düzenli ordu diyemeyiz arkadaşlar. Sınavlarda ya da sorularda çıktığı zaman Güney Cephesi tamamen Kuvayi Milliyecilerin savaştığı ve Kuvayi Milliyecilerin başarılı olduğu bir cephedir arkadaşlar. Yine baktığımız zaman arkadaşlar bu cephe yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihli e, Ankara Antlaşması'yla kapandı diyebiliriz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz Güney Cephesi'nde Fransızlar ve Fransızları destekleyen Ermenilerle savaştık. Videomun başında da söylemiştim. Ee, Güney Cephesi'nde dört ilimiz vardı. Şimdi bu illerdeki gelişmelere birlikte değinelim. Bu illerimizden birisi Antep'tir. Arkadaşlar Antep on yedi Aralık bin dokuz yüz on sekizde İngilizler tarafından işgal edildi. Fakat daha sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Fransızlara burası devredildi. Bakınız burada önemli bazı kahramanlarımız vardır. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hangi kahramanlarımız arkadaşlar? Şahin Bey, Şehit Kamil, Karayılan ve Aslan Bey'dir. Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle ben Şahin Bey'e değinmek istiyorum. Arkadaşlar Şahin Bey Antep e, savunmasının ya da Antep e, Kuvayi Milliye mücadelesinin sembol isimlerinden biridir. Bakınız e, Şahin Bey bu bölgede e, biliyorsunuz işgallerin başlamasından sonra Müdafaa-i Hukuk Grubu oluşturuldu ve Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturuldu. Şahin Bey buradaki Kuvayi Milliye Birliklerini Arslan Bey ile birlikte organize eden iki kişiden biridir ve Fransızların çok çekindiği bir insandır. En son arkadaşlar Nizip ve Antep arasında bir Fransız e, askerlerinin nakliyesi sırasında işte Fransız askerlerinin nakliye edilmesini engellemek amacıyla Şahin Bey pusu kuruyor arkadaşlar. Arkadaşlarıyla birlikte kahramanca savaşıyorlar. En son on küsür kişi kalıyorlar. Şahin Bey önce bir dipçik e, darbesiyle akabinde de arkadaşlar kurşunlarla şehit oluyor. E, Antep'in sembol isimlerinden biridir. Önemli ve değerli bir insandır. Unutmamamız gerekiyor. Yine Antep'te arkadaşlar ikinci şahıs ise Şehit Kamil'dir. Bakın Şehit Kamil henüz on iki yaşındadır. Fransız askerlerinin annesine sarkıntılık yapması üzerine arkadaşlar Şahin Bey bakın küçük yaşına rağmen onlara taş atarak karşılık veriyor ve maalesef küçücük çocuk bile orada Fransız askerlerinin kurşunlarından kurtulamıyor ve orada da şehit ediliyor arkadaşlar. Üçüncüsü de Karayılan. Karayılan da yine arkadaşlar yıllarca dağlarda Fransız askerleriyle mücadele eden kahraman isimlerden biridir. Bakın bugün Antep'e gittiğiniz zaman Antep arkadaşlar bu insanlara e, mücadeleleri ya da verdiği emeklerin karşılığında biliyorsunuz Antep'te bir ilçemizin adı Şahin Bey, yine bir ilçemizin adı da Şehit Kamil'dir. Bu insanların unutulmaması adına bu şekilde yad edilmiştir. Sevgili arkadaşlar, Antep'te inanılmaz derecede mücadeleler oldu. Bakınız bu dönemde altı binin üzerinde şehit vermiştir ki o dönemde Antep'in nüfusunun yaklaşık on sekiz bin olduğunu düşünürsek nüfusun üçte birini şehit vermiştir. İşte bundan dolayı arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi altı Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de, şuraya dikkatinizi çekiyorum, altı Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de gazilik unvanı verdi. Yine yedi Şubat iki bin sekiz'de de İstiklal Madalyası'nı verdi arkadaşlar. Antep, bakınız yirmi bir Ekim bin dokuz yüz, pardon, yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Ankara Anlaşması'yla arkadaşlar bağımsızlığına kavuşmuştur. Gelelim bir diğer ilimiz arkadaşlar, sembol illerimizden biri de Maraş'tır. Arkadaşlar Maraş yirmi iki Şubat ve bir Kasım tarihleri arasında bin dokuz yüz on dokuzda İngilizler tarafından işgal edilmiş. on bir Şubat iki bin yirmi, bin dokuz yüz yirmi tarihinde ise Fransızlar tarafından arkadaşlar sonradan el değiştirmek suretiyle işgal edilmiştir. Bakınız burada önemli yine sembol isimlerimiz vardır. Arkadaşlar bunlardan biri Sütçü İmam'dır. Şimdi Sütçü İmam asıl adı Ali'dir arkadaşlar. E, süt satarak geçimini sağladığı için sütçü deniliyor. Yine arkadaşlar e, camilerde müezzinlik gönüllü, ücretsiz müezzinlik yaptığı için de imam olarak adlandırılıyor. Bakınız o sırada Bulunduğu sokakta e, Fransız askerleri ve Fransız askerleri içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz Ermeni askerleri de vardı. Ermeni kökenli Fransız askerleri diyelim. E, hamamdan çıkan kadınların peçesine el uzatarak burası artık Fransız toprağıdır, burada bu şekilde gezemezsiniz deyince arkadaşlar o caddede bulunan Çakmakçı Said bu duruma müdahale etmiş ve Çakmakçı Said'in bu duruma müdahale etmesi üzerine Fransız askerleri tarafından oracıkta şehit ediliyor. Bu durumu gören Sütçü İmam arkadaşlar gelip oradaki Ermeni askerlerinden birini öldürüyor ve sonra kayıplara karışıyor arkadaşlar. İşte bundan dolayı Sütçü İmam Maraş savunmasının sembol isimlerindendir ki bugün biliyorsunuz Maraş'taki üniversitemizin adı Sütçü İmam Üniversitesi'dir arkadaşlar. Aynı şekilde bir diğer kahramanımız Rıdvan Hoca'dır. Bakınız, Rıdvan Hoca Ulu Cami'de imamlık yapmaktadır. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Maraş'ın işgalinden sonra Maraş'ın bulunduğu bölgede Türk bayrakları indirilerek Fransız bayrakları asılıyor. Fransız bayraklarının asılması üzerine hele hele camiye yakın bir alanda kaleye Fransız bayrağının asıldığını gören Rıdvan Hoca, Cuma günü Cuma namazı için toplanan kalabalığa şunu söylüyor. Bağımsızlığı elinden alınmış bir topluluğun Cuma namazını kıl, kılmaması gerektiğini söyleyerek insanları adeta e, bir nevi olumlu anlamda galyana getiriyor. Rıdvan Hoca'nın bu açıklamaları üzerine galyana gelen halk arkadaşlar minberde bulunan sancağı da alarak kaleye doğru yürüyor. Maraş'ta akın akın insanlar, bu haberi duyan insanlar o kaleye yürüyen insanlara katılarak sayısı arkadaşlar binleri buluyor ve Fransız askerleri engel olamıyorlar. Toplanan kalabalık arkadaşlar kaledeki Fransız bayrağını indirerek yerine Türk bayrağını asıyor. Bakınız, bu da bize neyi göstermiş oluyor? Ee, Maraş halkının bağımsızlığa ve özgürlüğe ne kadar büyük önem verdiğini gösteriyor. Bakınız, burada önemli bir detay daha vardır. Ee, bu olayların yatışmasının akabinde ertesi gün Maraş'ta e, gezen Yüzbaşı Andre Aşıkoğlu Hüseyin'le karşılaşıyor. Aşıkoğlu Hüseyin'e tercümanlar aracılığıyla şunu soruyor. Diyor ki, dün kalede bayrağı indirmek için o kadar e, işte kalabalık yaptınız, o kadar çok işte gereksiz bir münakaşa oldu, bir bez parçası için değer miydi diyor. Aşıkoğlu Hüseyin'in e, Yüzbaşı Andre'ye verdiği cevap çok çok manidardır. Diyor ki bir Türk için e, yani bayrağı için ölmek şereftir diyor. Değil bir e, Aşıkoğlu Hüseyin, bin tane insan da ölse biz o bayrağı yine korurduk diye ifade ediyor. Bu da özgürlüğe, bağımsızlığa ve sembollerine, bayrağına ne kadar büyük önem ve değer verdiğini gösteriyor. Arkadaşlar, Maraş e, savunması da aynı şekilde e, başarılı oluyor ve Maraş'ta insanların göstermiş oldukları kahramanca mücadeleden ötürü e, Maraş iline kahramanlık unvanı ve İstiklal Madalyası veriliyor. on iki Şubat, bu tarih önemli bizim için arkadaşlar. on iki Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde kahramanlık unvanı veriliyor. bin dokuz yüz yirmi beşte de İstiklal Madalyası veriliyor Maraş şehrine. Evet, gelelim bir diğer kentimize, Urfa. Arkadaşlar, Urfa biliyorsunuz yirmi dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda İngilizler tarafından işgal ediliyor. Sonra da otuz Ekim bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz on dokuzda Fransızlara geçiyor. Bakınız burada da özellikle Ali Saip Bey arkadaşlar önemli bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ve Urfa'da da mücadele başarılı olduktan sonra on Nisan bin dokuz yüz yirmide Fransızlar bu bölgeyi terk ediyorlar. Bakınız Urfa'ya bin dokuz yüz seksen dört tarihinde şanlı unvanı veriliyor ve yakın bir zamanda iki bin on altı tarihinde de İstiklal Madalyası veriliyor. Gelelim milli mücadelenin Güney cephesindeki son kentimize. Sevgili arkadaşlar, Adana biliyorsunuz eskiden Kilikya olarak adlandırılıyordu. Hatta hatırlarsanız bu bölgenin korunması amacıyla Kilikyalılar Cemiyeti kurulmuştu. Adana ve çevresini Fransızlar işgal ediyor arkadaşlar. Fransızların işgali üzerine Adana halkı özellikle arkadaşlar üç kişinin öncülüğünde, tabii bunun sayısını çoğaltabiliriz. Fakat Binbaşı Kemal, yine asıl adı Osman Bey olan Tufan Bey arkadaşlar. Bir de burada önemli bir şahsiyet vardır ki o da Tayyar Rahmiye Hanım'dır arkadaşlar. Bakın Tayyar Rahmiye Hanım e, bir bayan ve milli mücadelenin Adana cephesinde inanılmaz işler yapıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Anadolu'da milli mücadelenin kadınlı erkekli e, el birliğiyle yapıldığını gösteriyor. Şimdi genel olarak baktığımızda arkadaşlar, bakınız bu ünvanların e, veriliş tarihi bizim için önemlidir. Kronolojik sıralamaya baktığınız zaman, kronolojik sıralamaya baktığınız zaman önce Antep'e veriliyor. bin dokuz yüz yirmi birde Gazi ünvanı veriliyor. Bakın Ee, Adana, Antep, Maraş, Urfa. Bakın burada yeşil renkle gösterdim. Ee, sözlükteki arkadaşlar bu harflerin sözlükteki sıralaması. Önce A gelir, sonra M gelir, sonra U gelir. Bu sizin anlamanız için kolaylık olur. Ünvanlarda da aynı şekilde önce G harfi, sonra K harfi, sonra Ş harfi gelir. Sözlükteki sıralamaya göre arkadaşlar. Önce Antep'e Gazi ünvanı bin dokuz yüz yirmi birde verildi. Sonra Maraş'a kahramanlık ünvanı bin dokuz yüz yetmiş üçte verildi ve Urfa'ya da şanlı ünvanı bin dokuz yüz seksen dörtte verildi. Arkadaşlar e, ünvanlardan sonra İstiklal madalyalarına bakalım. Kurtuluş Savaşı içerisinde dönemi boyunca dört tane il, şehire e, İstiklal Madalyası verilmiş. Bunlardan ilki İnebolu. Bakın Kastamonu İnebolu'da şehir olarak geçmiyor, ilçedir burası, unutmayalım. Şehir dediği zaman üç şehir, şunlar aklımıza gelsin. Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, bunlar şehirdir. İnebolu ilçedir arkadaşlar. Ama bilmenizde fayda var. bin dokuz yüz yirmi dörtte İnebolu'ya e, İstiklal Madalyası verildi. Peki İnebolu'nun özelliği nedir diye soran olursa arkadaşlar İnebolu Tekalif-i Milliye kararlarından sonra toplanan yardımların toplandığı merkez olup İnebolu'daki insanlar büyük özverilerle burada toplanan yardımları cephelere taşıyordu. Bu özverisinden dolayı verildi. Şimdi Kahramanmaraş İstiklal Madalyası'nı alan ilk kentimiz bin dokuz yüz yirmi beşte, Gaziantep İstiklal Madalyası'nı alan ikinci kentimiz iki bin sekizde ve son olarak da Şanlıurfa iki bin on altıda e, İstiklal Madalyası'nı almıştır arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, bakınız Antep, Maraş, Urfa ve Adana'daki gelişmelere değindik. Sonra ünvanların kronolojik sıralamasını söyledik. Ünvanlarda önce Antep, sonra Maraş, sonra Urfa dedik. Ama İstiklal Madalyası'nda ise İnebolu dedik, sonra Kahramanmaraş dedik, sonra Gaziantep dedik ve en son Şanlıurfa dedik. Gelelim arkadaşlar şuna, şuna bir daha değinmek istiyorum. Bakınız Güney Cephesi arkadaşlar Fransızlarla imzalanan Ankara Anlaşması'yla e, kapanmıştır. Ankara Anlaşması'yla ilgili detayları sonradan Sakarya Savaşı sonrasında Ankara Anlaşması'nın maddelerini, özelliklerini, tarihi önemini tek tek sizlere anlatacağım. Ama burada İtalya'ya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Güneybatı, Güneybatı Anadolu'yu İtalya işgal etmişti. Arkadaşlar İtalya'nın işgal bölgelerine baktığımız zaman Antalya, Muğla ve Konya yöresiydi. Fakat şunu unutmayalım. Hatırlarsanız Paris Barış Konferansı'ndan önce, yani hatta Birinci Dünya Savaşı'ndan önce gizli antlaşmalarla İzmir ve çevresi İtalya'ya verilmiş. Ancak Paris Barış Konferansı'nda e, İtalya'ya verilmesi düşünülen İzmir ve çevresi Yunanlılara verilmişti. Bakın bu durum İtalya'yı arkadaşlar oldukça üzdü ve aslında bizim işimize yaradı. Neden bizim işimize yaradı? Kurtuluş Savaşı süresince biz bu e, durumun meyvelerini yiyecektik. Nasıl peki? Onu anlatayım. Bakınız, İtalya işgal ettiği bölgelerde arkadaşlar halka iyi davrandı bir. İkincisi, İtalya işgal ettiği bölgelerde arkadaşlar hastaneler yaptı, köprüler yaptı. Hatta bakın Türk denizcilerin Antalya limanından faydalanması için olanak sağladı. Bu da yetmiyormuş gibi arkadaşlar İtalya Yunanlılarla yapılan işte Batı cephesinde yapılan milli mücadele ya da savaşlarda üstü kapalı olarak Kuvayi Milliye'ye destek oldu. Hatta o da yetmedi arkadaşlar. İtalya ikinci İnönü Savaşı'ndan sonra bölgeyi terk etmeye başlayınca elindeki silahların bir kısmını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bıraktı. Dolayısıyla biz Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlar savaşmadığımız ülkelerden, doğrudan savaşmadığımız ülkelerden biri arkadaşlar. Yani şunu unutmayalım, biz Kurtuluş Savaşı süresince Yunanlılarla Batı cephesinde savaştık, Fransızlarla Güney cephesinde savaştık, Ermenilerle Doğu cephesinde savaştık ama İtalya ve İngilizlerle doğrudan bir savaşımız olmadı. Evet arkadaşlar, Güney cephesiyle ilgili anlatabileceklerim bunlar. Bir sonraki videomda Batı cephesini sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda gör- görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.